Dilek merhaba.
Merhaba Tertip.
Babamlar yok mu?
Müşteriye gittiler. Sen niye gelmedin işe bugün?
Hiç, babama kızdım. Al sana dut kurusu getirdim. Yersin yumuşak yumuşak.
Sağ ol Tertip. Niye kızdın Davut Usta'ya?
Ben Ayşe yengeme bağırdım. Sokakta erkeklerle fazla konuşuyor diye. Babam da ensemi patlattı mö gibi.
Güzel konuş Tertip. İnsan büyükler için böyle şeyler söyler mi hiç?
Söylerim bana ne? Ben evlenince karımın dışarıda gezmesini yasaklayacağım. Onu tesisatçıda da çalıştırmayacağım, bana ne? Hele böyle alemin telefonlarına bakmasını hiç izin vermeyeceğim.
Yeter ama Tertip. Sıktın artık.
Tüh sana salak. Hala bir İngiliz anahtarını öğrenemedin.
Aa, İngiliz dedin amca. Hani İngilizlere kızgındın?
Al. Lafı karıştırma. İçi su dolu makinenin filtresini niye açıyorsun kafasız? Bütün evi sel bastı senin yüzünden.
Özür dilerim amca. İstemeden oldu. Bir daha yapmam.
Tövbe tövbe.
Amca.
Ne var hayırsız?
Sana gözleme alayım mı?
Bana bak, almayayım ayağımın altına şimdi. İstemez gözleme falan. Kedi yavrusu gibi gözlemeci kadınların etrafında dolaşmak yakışır mı şerefli bir Türk çocuğuna?
Yakışmaz amca. Aa, merhaba Tertip. Nereden geliyorsun?
Dükkandan tertip. Siz nereden geliyorsunuz? Gösterdin mi babama gözlemeci sevgilini?
Bak ne dedi amca. Hem gözleme dedi hem sevgilin dedi.
Al. İkiniz de kapatın çenenizi hayırsızlar. Bela mısınız siz benim başıma?
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici. Kız sen yat kalk da bu abinin elini öp dangalak. Gördün mü nasıl işe yaradı formülü?
Senden korkulur vallahi abi.
Sazan gibi geldiler oltaya, sazan gibi. Nasıl yattı ama akıllar bu pazarlama işine? Ne biçim yutturdum enişteme ekonomik reçetemi?
Oh iyi oldu. Şimdi iki uyuz oğlan altlarında araba dolaşıp dursunlar bakalım orada burada.
Bırak dolaşsınlar dolaşabildikleri kadar kız, bırak. İtin ayağını taştan mı esirgeyeceksin?
Dükkandan da ablalarından da uzak kalacaklar mecburen.
Kalacaklar ya ne sandın salak? Her şeyi düşündü abin. Biz de fırsattan istifade istediğimiz gibi at oynatacağız.
Vallahi şeytan gibisin abi.
Şeytan mı? <laughs> Ben şeytana da külahını ters giydiririm kız. Sen hafife alma bu abini. Hurda bakır.
Aklınızı başınıza toplayın. Vaziyet ciddi. Kimse peşin parayla alışveriş yapmıyor. Herkes veresiye almaya bakıyor.
Peşin parası olan bize gelmiyor ki baba. Süpermarkete gidiyor.
Tamam işte aslanım. Onu söylüyor Halil Bey de. Ayağımızı denk almazsak yem oluruz sonra süpermarketlere. Allah korusun.
Doldurursunuz arabayı paşa paşa. Kapı kapı dolaşıp taksitle mal pazarlarsınız. Biz Yusuf'la Sultan Hanım'la idare ederiz marketi.
Bizi başından atmaya mı çalışıyorsun baba?
Hı, o nasıl söz öyle iblis? Siz benim evlatlarımsınız.
Bana sorarsan gene Sultan Hanım'la yengecin oyununa geliyoruz baba ama hayırlısı.
Güvenin aslanım size biraz babanıza, Allah Allah.
Güvenin iblis. Ezdirir miyim ben oğullarımı?
Yanlış anlama baba. Biz de isteriz kendi işimizin sahibi olmayı.
Olacaksınız iblis. O araba altın yumurtlayan tavuk. Kazandığınızın yüzde yirmisi sizin. On sana on sana. Beni değil kendi istikbalinizi düşünün.
Oo maşallah. Yönetim kurulu toplantısı var galiba.
Hmm, var sultanım, buyur sen de otur.
Ay oturayım biraz vallahi. Ayaklarıma kara sular indi.
Aklınla bin yaşa sultanım.
Uf.
Çocukların da kafası yattı pazarlama işine.
E doğrusu bu zaten Halloş'um.
Öyle sultanım. Aklın yolu bir. İstikbal sizin çocuklar. Öpün annenizin elini.
Artık o kadar da uzun boylu değil.
O bizim annemiz değil baba.
Üzme çocukları Halloş'um. Söyleme öyle. Rahmetli oldu onların anneleri. Senin yerinde olsam ben de onlarla giderim.
Ben anlamam o işlerden Sultan Hanım. Ben bakkalım. Ben işportacılık yapamam. Ayrıca burada hissem var. Kimse beni bir yere gönderemez.
Höt! Hissen kadar konuş iblis. Yükseltme fazla sesini, kırarım boynuzunu.
Nerede kaldı babam anne? Sana bir şey söyledi mi?
Yo.
En iyisi ben bir telefon edeyim.
Bırak oğlum, sık boğaz etme adamı. İşi bitince gelir.
Ya ben çok acıktım ama anne.
O zaman başla sen. Koyayım çorbanı.
Sen bekleyecek misin?
Bekleyeceğim. Sen yemene bak.
Ne oldu anne?
Nasıl ne oldu?
Niye kapıştınız bu sabah?
Ne kapışması oğlum? Aa, küçük bir tartışma hepsi o kadar.
Bilmem valla. Bana pek küçükmüş gibi gelmedi ama.
Hadi çorbanı soğutma hadi.
Eve arayıp haber verdin mi oğlum? Merak etmesinler.
Neyi merak edecekler abi? Çocuk muyum Allah aşkına?
Ali, hadi yatağına yat oğlum.
Hı, hı.
Babam gelmedi mi daha?
Gelmedi. Amcanla birlikte şirketteymiş. Mini'yi aradım az önce.
Hmm. İyi geceler anneciğim.
Sana da.
Artık sormayacağım aranızda ne geçti diye. Sorsam da anlatmayacaksın nasıl olsa.
Anlamıyorum kadınları abi. Bin yaşına da gelsem gene anlayamayacağım.
Onlar da bizim için aynı şeyi düşünüyor herhalde.
Bunca yıllık karım. Hayır. Ortada gerçekten büyük bir sorun olsa neyse.
Kırgınlıklar birikiyor oğlum. Sonra bir yerden patlak veriyor. Durma üstünde. Üç gün sonra neden kavga ettiğinizi bile hatırlamazsın.
Ben hatırlamam da abi. Nazan bin yıl geçse gene unutmaz.
İşte bu doğru. Kadınlar hiçbir şeyi unutmaz.
Annem tartışmanın nedenini söylemedi ama ben bir şeyi çok iyi anladım. Sırf Zeynep'le benim yaşımdakiler değil, anne babalarımız da incir çekirdeğini doldurmayacak nedenlerle birbirine kırılabiliyor. Yani bu işin yaşı yok. Kırgınlıklarınız hep kısa süreli olsun.